Sana o parayı vermeyeceğim Handan. Çok pişman olacaksın. Çok.
Kalk.
Ne oluyor?
Handan denen kadın kim?
Hiç kimse.
Yalan söyleme lan.
Aa!
Gece yarısı kadın aradı. İpek'le ilgili konuşmamız gerek dedi. Telefonu benim açtığımı anlayınca da hemen kapattı telefonu yüzüme.
Aa! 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 Hiç kimse dedim ya.
Kim bu Handan denen kadın? Kim bu Handan?
Kimse değil diyorum, bırak beni ya.
Nasıl kimse değil lan?
Aa!
Ha? Nasıl kimse değil?
Ah! Allah seni kahretsin, bırak beni. Aa! Aa!
Kim bu Handan?
Kimse değil diyorum, bırak beni ya.
Nasıl kimse değil lan?
Aa!
Ha? Nasıl kimse değil?
Ah! Allah seni kahretsin, bırak beni. Aa! Aa!
Bıktım lan senin yalanlarından, bıktım!
Aa! Ah! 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 Bırak beni! Ah! Ah! Bırak beni diyorum, anlamıyor musun? Bırak! Ah! Ah!
Hazım! Bırak annemi.
Ne o? O elindeki bıçakla mı korkutacaksın beni?
Seni bir kere bıçakladım, bir daha yaparım.
İpek sakın.
Bu konu kapanmadı Ayşe. Bunu konuşacağız.
İpek sakın bir daha bıçağı eline alma. Tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.